Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün okuldan bahsedeceğim size. Bana çok sorulan bir soru. Oyun sektöründe olmak için okul okumama gerek var mı? İşte bu okula başladım ama bitireyim mi, bırakayım mı, ne yapayım falan. Bu tür sorular çok geliyor arkadaşlar ve ben de artık mecbur oldum bu konuda bir video çekmeye. Çünkü çok kafası karışık olan insanlar var bu konuda. Değişik değişik açılardan bu konuyu irdelemeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim, kendim bir bilgisayar mühendisiyim. 2004 yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum. 1980 doğumluyum. Okulların gelişiminde bayağı bir aşamalara tanık oldum, yaşadım. Başlamadan önce bakınız şurada tolgakaranlik.net diye bir site var. Burada benim devasa resmimin altında aşağısına doğru geldiğinizde bilgilendirme postasına abone olun diye bir yer var. Buradan abone olursanız arkadaşlar pek çok konudan herkesten önce haberdar oluyorsunuz ve pek çok eğitime ücretsiz veya büyük indirimlerle sahip olabiliyorsunuz. Şimdi videomuzun arka planında şöyle bir resim seçtik arkadaşlar. Bakın bir tane öğretmen ellerini açmış öğrencilere bakıyor, diyor oğlum ne işiniz var lan sizin burada? Ne yapıyorsunuz yani, siz yok mu yapacak işiniz mi yok? Niye geldiniz gene buraya diye öğrencilere soruyor. Şimdi yavaş yavaş girizgah yapalım. Önce arkadaşlar okulun ne işe yaradığını bir anlayalım. Yani okulu niye yapmışlar? Şimdi okul adı üstünde bir bilgi öğrenmek için bir yer, tamam mı? Bilmediğin şeyleri okulda öğreniyorsun. Benim zamanımda bir şeyleri okuldan başka öğrenebileceğim hiçbir yer yoktu. Mesela ben ilk internetle Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde tanıştım. İlk cep telefonunu Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde gördüm. Efendime söyleyeyim. Sonradan ben işte okulla devam ederken böyle 56K modemlerle telefon üzerinden internet falan çıktı ama ne hızı ne de böyle bir kapasitesiyle okuldaki internetle alakası yoktu arkadaşlar. Böyle ne bileyim girip internetten her şeyi de bulamıyordunuz. Mesela işte mail almak için bizim okulda programlarımız vardı. Evet, böyle program açmak zorundaydım mail almak için falan. Yani böyle köyden indim şehre, ilk defa o işlerin hepsini okulda gördüm. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde gördüm arkadaşlar. Ama şimdi dünyamızın bugününe baktığın zaman durumların bununla alakası yok arkadaşlar. Bilgiyi tek görebileceğiniz yer okul değil artık. Hatta okul zaman içerisinde artık bir tık demode olmuş vaziyette. Çünkü yani oyun sektörü özelinde konuşalım. Mesela bir oyun sektöründe bir proje yapmak için Bilmen gereken programlardan hiçbir tanesi okulda gösterilmiyor arkadaşlar. Gösterilse bile yani düşün ki sen bu sene veyahut da 4 yıl önce girmiş olduğun okula 2020'de, 2020 yılında Unity 2019 vardı. Efendime söyleyeyim, şimdiki Dots'tan şundan bundan hiçbir şey yoktu. Eğer ki sen onları öğrenip, ya 4 yılda her şeyi çok mükemmel öğrendiğini varsayıyorum tabii. Onları mükemmel öğrenip bugün işe girmeye kalksaydın bilgilerin demode olmuş olacaktı. Olmak üzereydi ya da olacaktı. Çünkü yani Unity'nin 2019 versiyonunu kullanan kalmadı. Ne bileyim işte bu web API'sinde şunda bunda değişiklikler oldu Unity'nin. Mono Behavior hala devam ediyor ama biliyorsunuz Unity bütün yatırımlarını Dots'a yapıyor. Efendime söyleyeyim, bundan 4 yıl önce Unity, Unreal'ın mesela 4.20'si var mıydı? Tahminim 4.17'si falan vardı. Şimdi 5.4'ü çıktı, yani alakası yok böyle şimdiki şeylerle. Bu Nanite'dır, efendime söyleyeyim Lumen'dir, böyle şeyler yoktu 4 yıl önce. Muhtemelen bugün de bugünün müfredatıyla bir okula başlarsan 4 yıl sonra bitirdiğin zaman öğrendiğin şeyler ya çöp olmuş olacak ya çöp olmak üzere olacak. Bir de yani kendim bilgisayar mühendisi olduğum için okulda ne gösterdiklerini çok iyi biliyorum. Okulda her şey temel seviye gösterirler arkadaşlar. Asla uzmanlaşamazsın. Seni uzmanlaştıramaz. Çünkü yani zaten orada çalışmış adamlar, orada full time ders veren adamlar bir oyun şirketinde bir yerde çalışmıyorlardı. Yani sana teori anlatabilir en fazla. Yani okulun işlevi arkadaşlar günümüzde artık bir tık eskimeye başladı. Böyle 3 yıl, 4 yıl bir sürü paralar verip oralara gitmenin bir esprisi kaçmaya başlıyor yavaş yavaş. Yani şöyle düşün. 4 yıl boyunca oraya gideceksin ve dünya para vereceksin. Onun yerine ne bileyim belli başlı işlerde uzmanlaşmak için işte ne bileyim Udemy'de 3 kuruşa veya ne bileyim daha başka kaynaklarda böyle işte bir koçluk eğitimi bilen birisi eşliğinde bir eğitimler aldığın zaman zaten bir şeyler öğreniyorsun. Hadi o da olmadı diyelim. Bir şirkete girdiğin zaman orada öğreneceksin zaten yavaş yavaş. Veyahut da ne bileyim işte stajdan çalıştığın zaman, gönüllülükle çalıştığın zaman. Onu da geçtim. Yani artık insanlar böyle Discord'larda, şuralarda, buralarda tanışıp kendi projelerini hayata geçirmeye çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve böyle böyle öğreniyorlar. Bizim Discord'umuz ağzına kadar kendini geliştirmiş, bir şeyleri kendi başına öğrenmiş insanlarla dolu arkadaşlar ve sürekli sorular soruyorlar. Şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım diye. Biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler göstermeye, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizin de yani böyle takıldığınız yerler olursa gelin Discord'da sorun. Discord'umuz ücretsiz arkadaşlar. Para mara istemiyoruz soru cevaplamak için.
Velhasıl yani okul kavram olarak biraz içi boşalmış bir şey arkadaşlar. Geçelim. Bilgi ve belge. Şimdi bizim ülkemizde anlamadığımız şeylerden bir tanesi arkadaşlar bu. Bilgi ve belge. Okula kimse bilgi için gitmiyor arkadaşlar. Bizde öyle bir şey yok. Öyle bir kültür yok yani. Yani mesela en yüksek puanlı alan üniversiteler, şunlar bunlar. Bunlara niye girmek istersin? Veyahut da sana bunlara girmeni tavsiye edenler niye tavsiye eder? Bak sana söyleyeceği lafı kelimesi kelimesine söyleyeyim. Mesela diyelim ki ODTÜ mü diyorsun? Neden ODTÜ'ye gideyim abi? Çünkü ODTÜ'ye gidenler çok kolay iş buluyor. Bu değil mi yani sana dedi? Ya ODTÜ'de çok güzel bilgiler veriyorlar diye bir şey söyleyen birisini duydun mu sen? Ya belki de veriyorlardır ama yani bu bilgisayar mühendisliğinin, yazılım mühendisliğinin müfredatı belli arkadaşlar. Tamam mı? Ya ben böyle adamlarla da çalıştım. Yani Türkiye'de baş programcı olarak çalıştığım yerde 7 tane ortak vardı. 3'ü ODTÜ mezunu, 3'ü Boğaziçi mezunuydu adamlar. Yani oyun yapımının teknik konuyu geçtim. Ha, teknik konuda bilgisi olan adamlar vardı ama işletmecilik konusunda tam bir faciaydı yani. Ve yani bildikleri de oyun yapımı falan değildi arkadaşlar. Önceden kendi yaptıkları projelerden edindikleri tecrübelerle bir şey biliyorlardı. Okulda gördükleri için falan değil. Biz abi okula bilgi için gitmiyoruz. Belge için gidiyoruz. Belge de yani o üniversite diplomasının artık nasıl bir geçerliliği olduğunu kendi kendine sorabilirsin. Yani önüne gelen üniversite mezunu ve yani üniversiteye gidenler de mezun olanlar da üniversitenin diplomasından hiçbir şey beklemiyor abi. Var mı bekleyen birisi? Yani şu okula gideyim de oh bir şey öğreneyim veya bir iş bulurum kesin diye böyle bir şey diyen birisi var mı? Yok. Okuyorlar işte böyle. Niye? İşte hiç yoktan iyidir diye. Yani yokluğu varlığından kötü diye millet gidiyor üniversiteye yani arkadaşlar. Yoksa ne üniversitelerde bir bilgi var ne de üniversiteye bir bilgi almak için giden bir insan var. Bir de yani işin önünde başka engeller de var arkadaşlar. Bak ben uzaktan bir üniversiteyle bir dönem Unreal dersi verdim. Şimdi ne kadar güzel bir şey değil mi? İnsanlara Unreal öğreteceğiz. Benim gibi böyle gerçek hayat projelerinde çalışmış birisi sana oyunun Unreal'da nasıl yapılacağını öğretiyor. Ama arkadaşlar gidiyorsun, kimi öğrencilerin hiç bilgisayarı yok. Kiminin Unreal'ı kaldırmıyor, etmiyor. Ne yapacağım şimdi ya, bilgisayar alacak parası yok diye ben dersten mi bırakacağım? Veriyoruz, yapıyoruz bir şeyler, geçiriyoruz. Ama yani ne oldu şimdi üniversitede Unreal dersi koyunca üniversitede şey mi öğrendi? Öğrenci bir Unreal mı öğrendi? Olmadı öyle bir şeyler. Tamam. Onun için bilgi bizim üniversitelerde hikaye, belge için gidiliyor. O belgede hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar.
Bilgiye erişim. Şimdi arkadaşlar oyun yapmak için gereken bütün bilgiler YouTube'da, şurada, burada her yerde var. Yani bu devirde artık bilgiye ulaşmak diye bir sorun yok. Her şey ücretsize de var, cüzi ücrete de var veyahut da böyle yüksek ücrete verip böyle bir uzmanından birisinden öğrenme imkanın da var. Her an var arkadaşlar. Yani gir, yapman gereken bir tane arama motoru. Yani bu da eski bir kelime aslında. Sanki birden fazla arama motoru varmış gibi. Ha, teoride var ama ya işin açığını konuşmak lazım. Herkes Google kullanıyor. Yani girip de Google'dan işte herhangi bir konuda şu dersi diye yazdığın zaman çıkan derslerin hepsine bakma ömrün yetmez. Yani tabii daha çok başlangıç seviyesine hitap eden konularda dersler var. Seviye yükseldikçe ders sayısı azalıyor ama var arkadaşlar. O nedenle bilgiye erişimde kısıt olmadığı için benim zamanımdaki gibi böyle bir şeyi ilk defa okulda görmek gibi, bir şeyi okuldan öğrenmek zorunda olmak gibi kısıtlar yok. İstediğin şeyi istediğin yerden öğrenebilirsin. Unity'yi öğrenmek için 10 dolara, 300 liraya Udemy'de de eğitim var. Bunu böyle grup coaching şeklinde, grup koçluğu şeklinde 3000-4000 liraya veren de var. Efendime söyleyeyim, bunu 2024'ün yaz ayında çekiyorum bu videoyu. Bugünün parasıyla şu anda dolar 32.90 sanırım. Bugünün parasıyla 160 bin liraya Unity'ye başlangıç kursu satan firmalar da var. Yani 160 bin lira verip hiçbir şey yapamayacağın bir kursu satıyorlar sana ve gittiğin zaman bütün şeyleri dolu. Yani bu firmanın İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'da ofisleri var. Yani merak ediyorsanız açıp telefon sorabilirsiniz. Bütün kayıtları dolu. Bir iki kur sonrasına sana şey veriyorlar. Randevu veriyorlar. Falan falan. Yani bilgiye erişebiliyorsun. Bunun için okula ihtiyacın yok. Şimdi işe alım yapanların gözünden bakalım arkadaşlar. Yani ben bu masanın iki tarafında da bulunduğum için, işte aradığım için, işe alım da yaptığım için şeyleri biliyorum. Her iki tarafında ne aradığını, ne beklediğini, nerede yanıldığını biliyorum. Şimdi bak, firma bir iş yaptırmak istiyor, tamam mı? Yani bu firmaların, oyun firmalarının çoğu indie arkadaşlar. Ya birisinin yatırımıyla, birisinden aldığı parayla idare etmeye çalışıyor ya da kendi cebindeki sınırlı bir nakiti tüketmeden bir kazanç elde edecek bir şey yapmaya çalışıyor. Ha tabii ki oyunun işinden para kazanmış, belli bir sermayeyi biriktirmiş adamlar var ama onlar da günün sonunda yanında çalıştırdığı adama bir şeyler yaptırmak zorunda. Yani yanında çalışan adam yaparsa bu oyunları satabilecek adam. Yapmazsa satamayacak yani.
Onun için işe alım yapanlar önce bu işi yapıp yapamayacağına bakar arkadaşlar. Yani senin gerçekten güzel referansların, gerçekten güzel, tam adama layık, tam adamın istediği gibi örnek projelerin olduğu halde efendim falan filan okulundan mezun olmadığın için seni elemezler. Ha belki iki tane çok güçlü, çok kafa, böyle tam istediklerini yapabilecek kabiliyette adam olduğunu, aday olduğunu düşünürlerse belki bir X okulundan mezun olanı diğerine tercih edebilirler belki. Ama onun dışında işe alım yapanların okul olarak böyle okul okumadı diye birisini elemesi şu dönemde bir lüks arkadaşlar. Ha yapan vardır mutlaka ama özellikle bugünkü Türkiye'deki oyun sektöründe hem istedikleri işi yapan hem de istedikleri paraya, bütçelerindeki paraya çalışmayı kabul eden insanların içinde çok fazla seçme imkanı yok arkadaşlar oyun şirketlerinin. Ve yani sana söyleyeyim, bir başvuru geldiği zaman insanlar direkt LinkedIn hesabına bakacaklar arkadaşlar. İlk bakacağı yer LinkedIn hesabı. Karşındaki işe alım yapan uzmanlık arar arkadaşım, uzmanlık. Yani biz bu herifi işe alacağız ama verdiğimiz paranın karşılığında istediğimiz işi yapabilecek mi? Buna bakar. Başka sektörlerde başka olabilir ama oyun sektöründe arkadaşlar işler bu şekilde. Oyun sektörü facia şekilde bir krizde. Bunu biliyorsunuz. Bu işte hyper casual zamanında böyle büyüdüğünü zanneden, işte abuk subuk işlere, saçma sapan projelere bir sürü zaman harcayıp böyle yabancının parasıyla 300 tane 500 tane oyun yapıp da bir tane böyle 5 kuruş kazanacak bir şey çıkartamayan adamlar paralar suyunu çekince pıstı kaldılar köşede, biliyorsun yani. Dükkanı kapattılar. Ondan sonra bir sürü insan sokaklarda kaldı yani. Ve hala daha da var olan, yaşamını sürdürebilen oyun şirketlerinin çoğunluğunun 3 ay sonrası garanti değil arkadaşlar. Çünkü sınırlı bir nakiti yemeye çalışıyorlar. Ya ellerinde belli bir sermaye var ve o sermaye bitmeden işi paraya döndürmek zorundalar. Onun için böyle çok fazla junior işe alıp da çok fazla eğitecek imkanları yok. Yani bu ideal değil, adil değil ama onların da gözünden baktığın zaman arkadaşlar durumlar böyle yani. Yani bu konuda tabii kızabileceğimiz, yani imkanı varken bunu yapmayan insanlar da var ama çoğunluğu indie, çoğunluğun sermayesi sınırlı arkadaşlar. Bu adamlar uzman birini ve kendi sınırlı sermayelerinde çalışacak birini buldukları zaman okuluna okuluna bakacak durumda değiller arkadaşlar, size söyleyeyim.
Geçelim. Evet, işte burası çok şenlikli. Yapay zeka. Şimdi bak, zaten yapay zeka ChatGPT 4 ile veya Unity Muse'la her ne kadar bana bir tane assassin yap deyince yapacak durumda olmasa da potansiyelini belli etme açısından, yani yakın gelecekte neler olabileceğini kestirmemiz açısından şu an pek çok kişinin sinirini bozan, uykularını kaçıran bir şey. Ya sana söyleyeyim, yapay zeka asla öyle programcılığı veya artistliği bitirmeyecek arkadaşlar. Yani öyle bir şey olmayacak ama standart iş yapan insanlar için üzgünüm, kendinize yapacak başka bir şeyler bulun arkadaşlar. Hiç kimse el arabasıyla bir yükü taşımak varken onu sırtına koyup taşımak istemez. Yapay zekanın kolaylığından herkes faydalanacak. Tabii yapay zekanın nimetleri de olacak arkadaşlar. Bugün olmayan iş sahaları da yapay zeka sayesinde açılacak veyahut da şu anda paran olmadığı için, şunu bunu bilmediğin için yapamadığın şeyleri yapay zeka gelince sen de yapabilecek hale geleceksin. Belki bir oyun fikrin var, belki bir rüya projen var. Yapay zeka gelince sen de onu yapabilecek duruma geleceksin. Şimdi diyorsun ki ben bir yerde çalışma imkanımı elimden alacak. Çalışırsan X para alacaksın. Belki o imkanın yok olacak ama yapay zeka geldiği zaman belki de hayalindeki oyun projesini yapıp 1x kazanacağına 100x kazanabileceksin. Bilmiyorum. Şimdi yapay zeka geldiği zaman zaten okulun mokulun köküne kibrit suyu dökecek arkadaşlar ve şu anda ChatGPT 5'in çıkması için 1,5 yıl var diyorlar ve 5 çıktıktan sonra bundan 1 yıl 1,5 yıl sonra diyeceksiniz ki ulan eskiden bir yıl önce çalıştığımız şeyler ne kadar gerizekalı şeylermiş diyeceksiniz diyorlar. Yani bu Sam Altman'ın, OpenAI'nin CEO'sunun sözüdür arkadaşlar. Onun için yapay zeka çok hızlı gelişecek arkadaşlar ve sen bugünden başlayıp da 4 yıl okul okuyayım, efendim 2 yıl yüksek lisans yapayım, PhD olayım, zart olayım, zurt olayım. Sen bunları yapana kadar ata alan Üsküdar geçmiş olacak zaten. Geçmiş olsun. Onun için arkadaşlar bir yere 4 yıl boyunca hiçbir şey yapmadan para bağlayıp bilmem ne yapıp neymiş belge verecekmiş bilmem ne diye o işlerin modası çoktan geçmiş olabilir, bilmiyorum artık. Yani yapay zekanın neler getireceğini hep beraber göreceğiz. Peki şunu soracaksın. Ulan Tolga hiç mi şeyi yok ya bu okulun? Hiçbir faydası yok. Yani kapatalım gitsin mi okulları, böyle beton mu dökelim, bomba mı koyalım, ne yapalım yani?
Arkadaşlar benim 4 tane küçük çocuğum var ve onları okula gönderiyorum. Ha üniversiteye gönderecek misin dersen gönderirim ama üniversitenin ne bilgisine ne belgesine ihtiyaç duyacakları için değil. 4 çocuğumun geleceğini garanti altına almak benim görevim ve ben bunu başaracağım. Böyle zaten bir miktar başardım da bunu komple garantiye alacağım inşallah. Önümde uğraştığım bir şeyler var bakalım. Onlar bittiği zaman tamam olacak. Çocukları sosyal olarak işte ne bileyim böyle birbirleriyle baş etmesini, işte böyle topluluk içinde davranmasını, işte böyle kendisine iyi niyetle yaklaşan, iyi niyetle yaklaşmayan insanları seçip ayırt edip bunlara karşı kendince işte bir takım deneyimler geliştirmesini sağlamak için ben okula göndereceğim arkadaşlar. Yani okulu bir tür sosyal ortam, işte bir çevre fırsatı, başka insanlarla tanışma, kaynaşma, sosyalleşme, güzel hatıralar biriktirme, işte gençliğinin, tecrübesizliğinin başlarında ne bileyim böyle işte hayatı ve insanları tanıma fırsatı olarak üniversiteye göndereceğim. Yoksa yani okul okusun, bilgiyi öğrensin. Hele hele oyun programlaması gibi böyle her gün yeni bir şeyin çıktığı, işte böyle yapay zeka ile şununla bununla geleceğin ne olduğunu belli olmadığı bir alanda şey yapmayacağım. 4 senelerini, 4'er senelerini harcatmayacağım hayatta. Okul işleri böyle arkadaşlar. Toparlamam gerekirse derseniz ki Tolga ben okula başladım. 2 yıl, 3 yıl gittim. Ne yapayım, okulu bırakayım mı? Bırakma kardeşim. Bu senin bir emeğin artık. Yani bu emeği çöpe atacak halin yok. Okulunu tamamla yani. Ama üniversiteye gitmeyi düşünüyorum. Efendime söyleyeyim işte birinci yılıma başladım. Şu oldu, bu oldu. Böyleyse hani sana sen bilirsin diyorum ama şunu söyleyeyim. Üniversite okuyarak bana göre oyun yapım kariyerinde kendine bir ilave bir katkı sağlayabileceğin bir şey yok. Onun yerine kardeşim otur kendi kendine projeler yap. Ne bileyim oyun projeleri yap. LinkedIn'de bunları paylaş. Ne bileyim Artistsen ArtStation'da, Behance'de paylaş. Kendi kabiliyetini geliştir ve kendi kitleni oluştur. Yoksa bundan başka ne üniversite ne de başka hiçbir şey sana fayda sağlamayacak kardeşim.